Hokus pokus dediğim zaman leblebi içinden gidiyor.
Bir saniye.
Aa, kola nereye gidiyor?
Nerede? Burak nerede? Burak nerede? <laughs> Parmağımı şıklattığım zaman bütün deste dönüyor. Sadece içinde bir tane ters kart var. Ve o kartta...
Ama zaten herkes bize bu ara para uçurmayı soruyor.
Evet.
Şimdi direkt YouTube'da gösteremiyoruz çünkü lisanslı bir oyun ama yüz lirayla ya da herhangi bir kağıt parayı nasıl uçurabileceğinizin bir taktiğini göstereceğiz sizlere.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Kıvanç.
Ben Burak.
Yeni bir video ile karşınızdayız. Çok eğlenceli, dinamik video bizleri bekliyor.
Aman Allah'ım, öyle bir video ki arkadaşlar, hatırlıyorsanız zarlarla yapabileceğiniz oyunları göstermiştik ve o videonun altında ne demiştik biz? Bize yorumlarda yapmamızı istediğiniz şeyleri yazın. Biz de Kıvanç'la beraber onları yapalım demiştik.
O gün bugün bakacağız yorumlara, kafamıza göre ha ne denk gelirse seçip tak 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 yapıyoruz sizler için arkadaşlar.
Hadi hızlı bir şekilde başlayalım abi.
Aynen. Kim demiş? Birtan Tiryaki demiş ki yüz altmış dört tane de like almış kanka.
Allah Allah.
Aynen. Demiş ki gazeteyi külah yapıp içine leblebi koyup kaybetme yapın demiş. Bu ne?
Kaç beğeni almış?
yüz altmış dört beğeni almış.
Yorum var mı abi?
Var. Yare demiş ki nasıl? Oyun, oyuna ne haberde?
Bu ben yaparım.
Bunu yapıyorum çok kolay, ben de yapabiliyorum demiş.
Evet. Nasıl yapacağız? Öyle bir oyun var mı arkadaşlar ya? Gazetenin içine leblebi. Allah Allah. Demek ki var öyle bir oyun.
Ben var bilmiyorum.
Düşünelim, buluruz. Nasıl yapacağız onu ya?
Kafa yoralım, üretelim.
Üretelim, tamam.
Hani bilmiyorsak da yapıyor olalım.
Tamam. Hadi yapalım o zaman.
En azından.
İçeride malzemelere bakalım.
Arkadaşlar şimdi size leblebi kaybetme numarası. Bunun için neye ihtiyacım var? Tabii ki şöyle gazeteden bir huni yaptım. Leblebim burada. Leblebiyi alıyorum. Böyle hunimin içine bırakıyorum. Hatta malzemeden de kaçınmıyorum. Bolca alıyorum ve içine bırakıyorum. Böylelikle çok daha rahat içindeyken görebileceksiniz. Tabii ki bunu yapabilmem için neye ihtiyacım var? Bir de sihirli değneği. O da tam da burada. Gördüğünüz gibi sihirli değneğimi alıyorum ve sihirli sözcüklerimi söylüyorum. Hokus pokus dediğim zaman leblebi içinden gidiyor.
<laughs> Abi sıfır sekiz yirmi altı Kıvanç Burak külahı de- <laughs> değiştirdi değil mi? <laughs>
Çekme çek.
Evet, bir arkadaşımız demiş ki Burak, Roblox Man, rumuzu da bu.
Ne demiş? Roblox.
Su dolu bardağın içindeki suyu farklı bir içeceğe dönüştürün. Not demiş, yapmasanız da olsun, sizi çok seviyorum. Hatta çok seviyorum. Ya kıyamam.
Bak güzel yazmışsın. Yapalım. Hadi yapalım. Ama dur ya, bunu aa şey yapalım. Bizim çocukları yapalım mahalledeki.
Küçüklere.
Aynen, küçükleri yapalım. Bakalım o bakalım hadi gidip bakalım oradalarsa yapalım.
Buradalar mı ama? Tamam, hadi. Yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, mahallemizin çocukları, gençleriyle birlikteyiz. Say sağ baştan.
Sayıyoruz. Oğuz, Ege,
Selam.
Merhaba.
Yasin, Kıvanç.
Ne haber?
Kıvanç, merhaba.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi size çocuklar sihirbazlık yapacağız. Oğuz, o yakışıklı yüzünü göster bakayım kameraya. Aman Allah'ım, bir karizma. Böyle bir şey olamaz.
Tut bakalım.
Al bakalım.
Hop gider vallahi, dikkatli ol.
Tamam, kontrol et Oğuz.
Tuttum.
Elden ele, elden ele veriyoruz. Elden ele, elden ele, bravo.
Boş.
Evet.
Gizli bir bölme var mı bu?
Gizli bölme.
Arkadaşlar konsept şu. Bize yapılan yorumlar var ya, oradaki yorumları gerçekleştiriyoruz biz.
Tamam.
Bu da onlardan bir tanesi. Tut bakalım kapağı. İyi izle. bir, iki ve üç.
Ee, bir saniye.
Aa, Nasıl?
Oha.
Kola nereye gidiyor?
Bir dakika. E oldu
Asit var ama yok.
Boşalıyor. Su oldu.
Bir dakika ya, nasıl?
Aa, kola boşa gidiyor ama yere dökülmedi.
Ziyan değil mi ya?
Arkadaşlar bu arada yorumda şunu fark ettik. Suyu bir içeceğe çevirin yazmışsınız. Biz kolayı <laughs> suya çevirdik. Vallahi artık idare edin.
Artık yapacak bir şey yok, idare edin arkadaşlar.
İlginçlerden.
Arkadaşlar bir de şey var ya.
Abi hırsız değilim ama bir kalbini alırım ha. <laughs>
Abi bir sonrakini okuyorum. <laughs> Kıvancın kulağından dört metrelik buru çıkart. Bak boru değil, buru.
Buru.
Çıkartırız.
Buru bul çıkart.
Çıkartayım.
Buru diye bir şey bulursan <laughs> çıkart kanka.
Ah kanka ne haber? Telefonla mı ilgileniyorsun? İnanmıyorum. Kulağının arkasında buru var.
Buru mu?
Buru kanka. Kanka kulağın arkasından buru çıkartıyorum. Buru. Hem de bak solunda da var.
Allah'ım!
Aa, İnanmıyorum. Kulağın arkasından buru çıktı.
Orta klap burusu.
Ha, o, o arkasından lan kimi kandırıyorsun oğlum sen? <laughs> Yaz Namık Kemal. <laughs> Neyse söylemeyeyim.
Gönder gelsin.
Yaşlı amcalara illüzyon gösterisi yapın, artı birleyin görsünler.
Yaşlı amcalara.
Vallahi yetmiş sekiz tane beğeni almış bu.
Evet, Fatih Ergün sıfır sıfır yedi. Oo, James Bond kardeşim.
Oo.
Demiş ki abi aranızda telefonla oynadığınız bir oyun varsa kapışın.
Var.
Bakalım kim kazanacak. Gel kanka, girdim oyuna.
Hadi bakalım arkadaşlar, kapışıyoruz. Kafa topu iki. Hadi bakalım reisim. Hazır mısın?
Bu arada iddiaya giriyoruz. Nesine?
Ha aynen, neyine girelim?
Ofisi temizlemesine.
Oyda.
Ya.
Şu oyunu niye çok seviyorum biliyor musunuz? Hem arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz, hem de böyle dünyanın dört bir yanından insanlarla eşleşip kapışıyorsunuz. İnanılmaz eğlenceli oluyor. Hadi bakalım. Yargı dağıtacağım kanka, yargı.
Oho! Şöyle bir. Oğlum gol.
Hayır gol!
Ay!
Ah, bir bir. bir bir. Aman Allah'ım. Mükemmel bir gol daha geliyor.
Arkadaşlar bu arada uygulama ile ilgili size küçük bir tüyo da vereyim. Eğer taraftarlarınızı boostlarsanız ligde çok daha hızlı yükselebilirsiniz. Bilginiz olsun.
Benim en büyük taktiğim bu bu arada. Oha! Ne oluyor oğlum bu?
Biraz büyük kafa.
Ne oluyor abi bu?
<laughs>
Arkadaş ya kocaman herif oldu ya.
Aa!
Ama affetmez, anında gelir gol. Aha! Aha!
Ay!
Ve gol işte, bir anda öne geçiyor.
Arkadaşlar bu arada ben telefonumu değiştim. Bu oyunu bayağı sık oynuyordum. Sonra oyunu tekrar yüklediğimde yüz elmas verdiler. Bilginiz olsun. Bu arada benim kullanıcı adım Kivanç Ozkon'u. Gelin kapışalım arkadaşlar. Takım da kurduk.
Aynen, sihirbazlar değil mi kanka adı?
Evet, Sihirbazlar diye takım kurduk. Burak'ın da Burak S N L I. Yani her zaman bekleriz kapışmaya.
Hayır, hayır.
Aa, kanka kazandım. Ofisi temizlersin kankacığım. Arkadaşlar bu arada otuz bir Temmuz Kurban Bayramı etkinliğinde hediyeler verilecek. Cuma on sekiz çift sıfırda başlayacak. Pazartesi de on sekiz çift sıfırda bitecek. Kendi seviyenizdeki insanlarla kapışacaksınız ki biz de orada olacağız. Eğer kendi seviyenizde kazanırsanız, birinci olursanız P S dört Slim kazanma imkanına sahip olacaksınız.
Bu arada arkadaşlar hediyeyi ben kazanmam diye hiç düşünmeyin. Çünkü herkes kendi segmentinden insanlarla karşılaşacağı için her zaman kazanma şansınız olacak.
Hadi bakalım. Bir sonraki yoruma geçelim.
Geçtim.
Evet.
Demiş ki Frank'i de dahil ederek bir numara yapın.
Oo, yapalım.
Frank'i de dahil ederek. Bence Frank'i numara yapalım.
Tamam. Ha, Frank'e sihirbazlık yapalım o zaman.
Aynen.
Tamam.
Bakalım ne tepki veriyor Frank.
Frank de burada, bakalım ne verecek tepki.
Frank! Gel Bezgin Bekir.
Gel buraya. Gel. Zıpla. Sana sihirbazlık yapacağız.
Hop.
Hop yap. Bekle.
Aferin.
Otur. Otur. Şimdi <laughs> hazır mısın oğlum? Dur seni biraz seveyim bir. Oh.
Bu arada ne tepki vereceğini hiç bilmiyoruz arkadaşlar.
Oy. Oy.
Yani şu an bir fail de olabilir bu.
Şimdi ben güya tutuyormuş gibi yapayım.
<laughs> Tamam.
Sonra sen elimden al. Bekle oğlum. Bak bekle. Bekle Frank. Bekle oğlum. Bekle. Bak oğlum. Bak şimdi. Bak Frank.
Otur. Otur oğlum. Otur. Otur. Gitti. Gitti. Baba gitti. İçine girmedi oğlum. Gitti baba. Nerede? Nerede Burak? Nerede Burak? Burak nerede? Nerede Burak nerede? Burak nerede? <laughs> Sen mi aldın? O aldı. Al ondan. Yürü git. Yürü git al ondan. Git al ondan. <laughs>
Geliyor vallahi.
Ahmet Sağlam demiş ki arkadaşlar, abiler yapabilirsiniz. Binadan aşağı düşün ama duvarlardan geçe geçe anlatabildiğimi düşünüyorum. Örnek sekiz katlı bir binanın en üst katına çıkıp salonun içinden bir zıplayacaksınız. Zemin katının sonuna kadar duvardan geçerek ineceksiniz. Hadi bakalım.
Evet. Eymen Yıldız demiş ki montajda inanılmaz hileler yapın. Örneğin arabayın karşısına içinden geçmek, bunu da başlıca koysan ne izlenir be.
Arabayı.
Ha, arabanın karşısına geç demiş, arabanın içinden geç demiş. Ne izlenir be demiş.
Araba mı içinden geçiyor, sen mi arabanın içinden geçiyorsun?
Araba senin içinden montaj. Tamam, biz bunu yaptık zaten ya. Biz bunu iki bin on dörtte yaptık.
Aynen, var videosu.
Aynen. Çok, çok eskiden yaptık.
Var, verelim de görsünler.
İzleyin hadi şimdi onu izleyin.
Ses değiştirin Kıvanç Burak, ses Burak Kıvanç. Ses değiştirin Kıvanç.
Kıvanç Tatlıses.
<laughs> Kıvanç Tatlıses. Ha ben aynen ben senin sesini yapacağım, sen benim sesimi yapacaksın.
Anlamadım. Ha, sesimizi mi değiştireceğiz? Yapalım.
İnsan hayatı aynı burada gördüğünüz mermer parçaları gibidir. <laughs> Pürüzsüz ve saf, dayanıklı ve bir o kadar da <laughs>
Kıvanç böyle yapmıyor bakalım.
değil mi?
Baban.
<laughs> Tamam, şimdi sıra bende.
Gel. Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Burak. Olay bin dokuz yüz otuz yılında İngiltere'de bir şatoda gerçekleşmekte. <laughs> Şatonun ilk sahibi olan Saruman.
Brawl Y K. Abi para uçurma hilesini yapın ne olur. B'nin üstte kalsın, seviliyorsunuz. Sen de seviliyorsun kardeşim. dört yüz dokuz thumbs up almış.
Oo tamam, güzel.
Like almış.
Ama zaten herkes bize bu ara para uçurmayı soruyor.
Evet.
Şimdi para uçurmayı şimdi direkt YouTube'da gösteremiyoruz çünkü lisanslı bir oyun, ama acaba başka bir para uçurma oyunu mu göstersek?
Tamam, gösterelim.
Nasıl bir şey gösterebiliriz?
Aslında yapabilecekleri lisanssız anonim bir tane var. Onu gösterelim bari. En azından para uçurmayı gösterdi olsun yani.
yüz lirayla ya da herhangi bir kağıt parayı nasıl uçurabileceğinizin bir taktiğini göstereceğiz sizlere. Anonim bir oyun. Bunu size gösterebiliyoruz. Serbest. Kanka bu ikinci el baston herhalde.
Yok kanka, kalem çevirmeden kaldı. <laughs> Bu arada kalem çevirme videosunu izlemeyen arkadaşlar şuradan şöyle sol köşeye bıraktık.
Aa, hareketi kes.
Oradan tekrar izleyebilirsiniz.
İyiye basın. Şimdi arkadaşlar göstereceğim size bunu, tamam mı? Siz de bu parayı aynen biraz sonra benim gibi uçurabileceksiniz. Sonra da nasıl yapıldığını anlatacağım. Tamam abi, şimdi uçurmaya başlıyorum.
Ama dur. Önce biraz sihir. Tin.
Kağıt parayı avucumuza koyuyoruz, tamam mı? Daha sonra odaklanıyoruz ve bakalım. Uç baby'si, uç baby'si, uç baby'si, havalan, havalan, evet, evet, evet. Geçir bastonu abi. Sihirli bastonu geçir. Oo, gördüğünüz gibi altında üstünde hiçbir yerde hiçbir şey yok. Ve şimdi tekrardan yavaş bir şekilde avucuma doğru iniyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet.
Tık, sihiri geri aldım.
<laughs> Evet, şimdi nasıl yapıldığını anlatıyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde hızlı öğretiyoruz bölümü. Bunun için bize, evet, bu olmasa da olur tabi.
Bir tane sihirli baston lazım. Tahtakaleden.
Bakın sihirbazların olmazsa olmazı çift taraflı bant. Tamam mı? Bu bir. İkincisi makas. Üçüncüsü kırtasiyeden alacağınız bir asetatlı, şeffaf asetatlı kağıt. Bak salladım şu an. Bunda da asetat olmayabilir. Ne bunun adı?
Asetat değil zaten. Bu bayağı Mika. Mika da değil.
Ya sen, sen sallamadın zaten.
<laughs> Utanmadım.
Plexi cam değil mi? Arkadaşlar paramız bu ve paramızın arkasında bizim gimmick diye tabir ettiğimiz şurada görmüş olduğunuz şeffaf saydam o, o şey var işte, adını bilmiyorum.
Obje.
Altına yazın yorumlarda arkadaşlar. Bakın şurada görmüş olduğunuz bu objeden, <laughs> tamam mı? Tam para boyutunda serçe parmağım kalınlığında ortalama ve para, para boyutunun bir tık küçüğü olacak şekilde kestim.
Şöyle.
Yani şuralardan boşluklar var. Bunu kestikten sonra tam orta noktasına çift taraflı bantı kesip yapıştırdım. Bunu yapıştırdıktan sonra bu çift taraflı bantın etkisi biraz azalsın diye herhangi bir yere yapıştırdım ki paranın zarar görmesin. Ön kısmına ya da arka kısmına fark etmez. Gel tamam gel. Frank ağlıyor. Gel zıpla gel. Al gel.
Gel oğlum.
İlla bu da oynayacak. Şimdi bunu yaptınız. Bunu yaptıktan sonra ben şu kısmı yapıştırdım. Tamam. Bunu yapıştırdıktan sonra bakın serçe parmağınız ve beşinci parmağınızla bu uçurma işlemini yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu ikisi buraya denk gelecek şekilde parayı elinize koydunuz ve tek yaptığınız hareket şu. Şu. Bakın tek yaptığınız hareket şu.
Tabii siz paranızın ölçüsüne göre bunları yapacaksınız arkadaşlar.
Aynen. Bunu yaparken tabi yanınızda biri olsun. Örneğin Kıvanç geldi benim arkadaşım. Bak Kıvanç iyi izle parayı dedim. Ve bu açıdan uçurdum ona.
İşte şu an görmüyorum mesela şu açıdan.
Evet. Size göre de şu açı oluyor herhalde. Size göre de şu açı oluyor. Ve daha sonra elinizi buralardan geçirebilir. İstediğiniz hareketi yapabilirsiniz ve daha sonra tekrardan iniyor. Burada önemli olan bu beşinci parmağınızı saklamaya çalışın ve serçe parmağınızı. Paranın altında kalsın. Budur. Evet.
Çok küçük bir not. Çok hızlı yapmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş çıksın yukarıya ve yavaş yavaş aşağı insin.
Daha efektif, efektif olacaktır. Evet.
Daha efektif olacak.
Gördün mü Frank'cığım?
Beğendin mi?
İyi. Hadi bir sonraki yorumu okuyalım.
Let's go.
Geçelim yerimize.
Evet, bir diğer sorumuz.
Bak bakalım abi.
Hamza Sankare demiş ki abi iskambil kartları ile bir hile gösterin. Lütfen, sizi çok seviyoruz.
Sanki soru sormamış gibi kanka.
Evet, hile öğretin.
<laughs>
Hile demeyelim de arkadaşlar. Hani bir oyun gösterin, bir oyunu öğretin diyelim.
Tamam. İskambil kartları bu. Nasıl bu arada desteler? Var ya bunun çok daha fazlasını Magic Shop'umuzda göreceksiniz arkadaşlar. Az kaldı.
Yılan. Arkadaşlar biliyorsunuz çok kısa zaman sonra Magic Shop'umuz açılacak ve orada bir sürü birbirinden farklı çok enteresan desteler olacak. Bugün size o destelerden bir tanesini açarak bir sihirbazlık numarası göstereceğim, öğreteceğiz Burak'la birlikte.
Aç. Artisan White.
Favorimiz Artisan White yıkılıyor deste arkadaşlar bu arada.
Evet ya gerçekten yani kırkın üzerinde farklı çeşit olacak. Magic ürünlerini soruyorsunuz. Onlar da gelecek ama böyle zamanla yavaş yavaş artacak. Çok güzel bir site oldu vallahi, hazırladık. Umarım çok memnun kalacaksınız.
Hayırlısı. Şöyle açtım.
Aç bakalım babacığım. Oh, bir kokusunu çekelim. Bak yeni deste açıldığı zaman bunun kokusu. Bakayım.
Mis gibi.
Oh, deste ayrı kokar arkadaşlar. Abi çok güzel yalnız ya.
Şöyle.
Şu şekillere bak.
Oğlum yıkılmıyor mu kartlara bakar mısınız?
Vallahi yıkılıyor ya.
Çok güzel ya. Evet, neyse çok uzatmayalım.
Hadi.
Jokerlerimizi genelde bildiğiniz gibi bir destede elli dört kart vardır. İki tanesi jokerdir. Ekstradan iki tane de reklam kartı çıkar. Ve buradaki destedeki kartlarda gimmickli kart da var arkadaşlar. Onunla sihirbazlıkta yapabiliyorsunuz başka oyunlar. Onları da göstereceğiz. Evet hocam, top sizde.
Hemen başlıyorum.
Başlayalım.
Burak, desteği görüyorsun zaten yeni açtık. Deste için istediğin bir tane kartı al.
Tamam.
Al. Kameraya göster.
Aldım.
Kamerada görsün. Tamam. Desteğin arasına sok. Arkadaşlar bunu birazdan öğreteceğim. Sok, it içine tamamıyla.
Evet. Tamamen.
Evet tamam, it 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 it. Evet bak şimdi.
İttim.
Elimi şıklatıyorum ve kartın en üstte geldi. Bakalım mı?
Aa, canım yürü git.
Bu muydu?
Hayır.
Değil. Tamam, devam edelim. Dur. Çünkü ikinci kartı kanka. Bu muydu?
Hayır.
Bu da mı değildi?
Bu da değil. Bayağı deste sıralı, yeni açtığımız için sıralı. Bu da değil, o da değil. Evet.
O zaman Magic başlıyor. Parmağımı şıklattığım zaman bütün deste dönüyor. Sadece içinde bir tane ters kart var. Ve o kartta kameraya göster. Senin kartın.
Hayda. Karı kız. Çok güzel abi. Çok güzel bir oyun. Hemen direkt setup'ı iki dakikada yapabiliyorsun.
Anlatayım mı? Çok kısa.
Buyurun.
Çok rahat yapabileceğiniz bir oyun arkadaşlar. Desteğin karışık olup olmaması hiç önemli değil. Kartları koyuyorum desteğin içine. Şu an elimde gerçekten karışık da olabilir. Hiç fark etmez bir deste var. Şimdi çok kısa bir hazırlığı var. Hemen onu anlatıyorum. Desteğin içinden üç tane kartı alıyorsunuz. Bunu önceden yapıyorsunuz. Bir hazırlık. Desteğin altına ters çevirerek bırakıyorsunuz. Yani bütün kartlar yukarı doğru bakıyor. üç tane kart üzerinde ters aşağı doğru bakıyor. Ve sonra elinize desteği tekrar çeviriyorsunuz. Yani ne, ne yapmış olduk? Bütün deste kapalı şu an. En altta da üç tane kart açık bir şekilde duruyor. Şu an hazırsınız. Gidiyorsunuz birisinin yanına. Diyorsunuz ki bak elimde karışık bir deste var.
Evet.
İstediğin kartı al diyorsunuz.
İstediğim kartımı.
Evet ve bunu yaparken de çok fazla buraya doğru gitmiyorsunuz. En dibine kadar. Sadece şuradan çekiyor. İstediğin bir kartı al.
Bakın gıcık seyirci her zaman en üstteki kartı alır.
Kesin bunda var ya bir şey var ha. <laughs> En üsttekini alacağım.
Al bak diyorsunuz. O ona bakarken arkadaşlar karta siz de çaktırmadan elinizi ters çeviriyorsunuz kartları ve tekrar bu şekilde tutuyorsunuz. Ne yapmış olduk? Üstte üç tane kart ve diğer destenin kalanı açık. Böyle tutuyorum şu an desteği.
Tabii ben hiçbir şey anlamadım karta baktığım için.
Çünkü o karta bakıyor. Sonra kartı siz de koyabilirsiniz, o da koyabilir. Desteği bozmadan sırasını gözükmemesi için desteğin arasına sok diyorsunuz. Ne yapmış oldu? Bütün açık kartların arasına kapalı kartı koymuş oldu arkadaşlar. Tamam, koydu ve tamamıyla itti.
Abi deste akıyor ya.
Çok iyi değil mi?
Yemin ediyorum deste akıyor.
Şimdi üçte en üst tane üç tane kapalı kart var. Bunlardan kurtulmamız gerekiyor açmak için. O yüzden diyorum ki en üstteki kart şu an parmağımı şıklattım. Senin seçtiğin kart diyorum. Ve bakın böyle açmıyorum. Böyle açarsam gösterebilirim. O yüzden çok daha rahat bir şey göstereceğim size şu. Kaydırıp çeviriyorsun. Bu kartlarla çok kolay tabii ki. Bu mu diyorum? Hayır diyor.
Hayır değil, bilemedin.
Tamam. Çünkü ikinci kartı diyorum. Yine aynı şekilde bunu kaydırıp açıyorum. Bu muydu? Hayır, bu da değildi diyorsun haliyle.
Değil.
Sonra bu iki kartı destenin üzerine bırakıyorum. Aynen bu şekilde. Baş parmağımla destenin sol alt kısmına bastırıp desteği elimde açıyorum. Böylelikle ne oluyor? Birçok kartı geçmiş oluyorum. Yani o aradaki üçüncü kart da gözükmüyor. Bakın bastırıp açtığım zaman bütün kartlar açık gözüküyor.
Ve kaybettim o kartı Kıvanç.
Ve içinde sadece bir tane kart var.
Heh, buradayım.
O da kapalı duruyor diyorum. O ona bakarken de tekrar Desteği çeviriyorum.
Akıyor. Kartlar akıyor mübarek. Arkadaşlar mükemmel bir video oldu. Frank de çok eğlendi.
Bu videonun devamı için takipte kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar otuz bir Temmuz on sekiz sıfır sıfırda yeni videomuz tüm dünyayı şaşırtmak üç geliyor. Alkışlayalım, bravo. Bravo.
on numara illüzyonlar, yeni büyük illüzyonlarla sizlerle olacak arkadaşlar. Çok eğlenceli video oldu. otuz birinde Cuma günü kaçırmayın lütfen. Bu arada arkadaşlar çok teşekkür ederiz yorumlarınız için. Mükemmel oldu. Hepimiz çok eğlendik. Umarım siz de ekran başında eğlenmişsinizdir. Bu videoda da arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Yazın bakalım. Belki bu videonun eğer beğenirseniz ikincisini de çekeriz. Yollayın yorumları.
Öpüyoruz sizleri.
Kendinize çok iyi bakın.
Dikkat edin kendinize.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Buradan da abone olun ama. Abone aboneyi unuttuk. Abone olun buradan. Tam buradan.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, hadi.